Ali Hocam, bugün Feke'nin Göbelli köyündeyiz. Bir program yapıyorsunuz. Hem kendinizi bir tanıtıp hem program hakkında bilgi verir misiniz?
Ali Hatalmış. Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi hocasıyım. İnşallah bugün Hacı Hattat Efendimiz'i anma, Hasan Fevzi el Kozani Hazretleri'ni anma için bir araya geldik. Bütün Fekeli hemşerilerimizi, Kozanlı hemşerilerimizi, Saimbeyli hemşerilerimizi bekliyoruz. Öğle namazına mütakip programımız başlayacaktır. Herkes davetlidir.
Feke'nin Göbelli köyündeyiz hocam.
Feke'nin Göbelli köyünde.
Evet.
Evet.
Sağ olun hocam. Burada kimler konuşmacı olarak gelecekler?
Abdurrahman Yılmaz hocamız, Ahmet Emre Bilgili, aile büyüklerinden Ayşe Yazan, işte selamlayacak, konuşacak aileden, aile büyüklerinden. Abdurrahman hocam da konuşması olacak ayrıca. Abdurrahman Yılmaz, Kozan Büyük Camii imamı.
Evet.
Burada ikramlarımız olacak. Mezar başına dua, hatim dualarımız var.
Bunu siz her sene geleneksel hale getiriyorsunuz.
Ve bunu da her sene inşallah 24 Ağustos geleneksel hale getirmeyi planlıyoruz, düşünüyoruz. İnşallah bundan böyle bu yıl ikincisi, önümüzdeki yıl daha geniş çaplı.
Evet.
Göbelli köyümüz için, Feke'miz için, Adana'mız için, ülkemiz için, insanlık için iyi bir adım, güzel bir adım olur inşallah.
Evet. Evet. Sağ olun hocam. Allah kabul etsin.